Arz ediyoruz. Buradan ibretler çıkaracağız inşallah. Cenab-ı Hak gereken dersleri almak nasip eylesin. Uyanık ve şuurlu Müslüman olmanın yolu budur. Anladığımızı idrak etmek, idrak ettiğimizi tatbik etmektir. Bir netice ne oldu? O müşriklerin içerisinden Ebu Basir denilen bir mübarek mücahit sahabe kaçtı. Medine-i Münevvere'ye geldi. Çok güçlüydü. Süvariydi, mücahitti. Yani böyle girişken, efendim girdiği savaşlarda galip, müşriklerin üçünü beşini bir anda yatıran güçlü bir sahabi. Bunlar korktular. Dediler Ebu Basir Hazreti Muhammed'e gitti sallallahu aleyhi ve sellem. Onu almamız lazım. İki adam tahsis ettiler, gönderdiler. Adamlar geldi Resulullah Efendimiz'e. Dediler Ebu Cendel sana gelmiş. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu, doğrudur. Onu alacağız yoksa sözleşmemiz feshedilir. Efendimiz buyurdu, ya Ebu Basir, görüyorsun bunlarla, bu müşriklerle bir sözleşme yaptık. Sözleşmeyi ilk bozan biz olmayalım. Bize yakışmaz buyurdu. Onun için sen geri dön buyurdu. Ebu Basir hiç Resulullah Efendimizin buyurduğunu reddeder mi? Etmez. Ama bugünün Müslümanına diyorsun ki Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kur'an'da var mı diyor. Allah aşkına söyleyin. Bir adama, bakın cemaat-i Müslümin, bunlar önemli meseleler. Yani Peygamber Efendimizin sahih bir hadisi şerifini söylediğinde sallallahu aleyhi ve sellem, bu Kur'an'da var mıdır diyorsa Allah rızası için söyleyin ya. Ya bu adam Müslüman olabilir mi ya? He? E sen daha bu adamla nasıl arkadaşlık ediyorsun ya? Ya bu adamın videosunu, bu adamın sohbetini bilmem nesini ne diye dinliyorsun ya? Koyun kaval dinler gibi ya. Adam seni zehirliyor. Senin dini inancını, itikadını bozuyor. Kur'an'da var mı? Kafanı karıştırıyor. Sen de diyorsun ya var mıydı acaba? Bir bakayım Kur'an'a. E yok. Olması da icap etmez. Niye? E çünkü Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın izniyle, Allah'ın emriyle Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu haram kılar, helal kılar. Onun haram ettiği Kur'an'da olacak diye bir şey yok ki. Var mı köpek eti yemek haram diye Kur'an'da? Resulullah Efendimiz köpeğin kendisi bile necistir buyuruyor. Bakınız. Gördünüz mü? Veya diğer vesaire umur-u ilahiye hepsi Kur'an'da var mıdır? Yoktur. Resulullah Efendimiz bildiriyor. Biz ne diyoruz? Amenna ve saddakna, değil mi? İman ettik ve tasdik ettik diyoruz. Neden? Çünkü o haberi bize getiren kim? Muhbir-i sadık. En doğru haberci Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim arkadaşlarımızı sıddıklardan, salihlerden, sünnet ehli Müslümanlardan eylesin. Amin, amin, amin ya mücübe sahibi.
Allahu صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.